Öncelikle hepinize tekrardan selamlar gençler. Ben gteal. Bugün sizlerle beraber gençler kendi yapmış olduğum modu tanıtacağım. Ee, Minecraft'ta kendi evrenimi, kendi biyomumu, şu anda dünyadaki oluşan biyomumdayız gençler. Kendi eklediğim blokları, kendi eklediğim itemleri, ee, işte yeni etrafta çıkan yapıları falan bir sürü bayağı oynanabilir. Güzel bir mod hazırladım gençler. Ee, bunu sizlere tanıtmak istiyorum bu videoda. Bu video normalde geçen hafta gelecekti. Fakat gençler geçen hafta gelemedi. Ee, şu yüzden gelemedi. Hani geçen hafta ben bu modu tanıtırken gençler güzel anlatamamışım. Videonun editini bitirmeme rağmen hani baktım hani video yayınlanacak gibi değil gençler. Konudan mesela şunu anlatıyorum ya, bunu anlatırken şunu anlatmaya falan geçmişim yani, böyle ara çok açıklıklar vardı saçma sapan. Bugün güzelce hazırlandım ve tekrardan çekiyorum. Yani bu hafta değil de geçen hafta cumartesi gelecekti normalde bu video. O yüzden birazcık gecikti, kusura bakmayın. Videoya başlamadan önce gençler aşağıdan like atarsanız, kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hedefimiz iki bin abone. E, bu arada videomuzu videomuzu izleyenlerin e, yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değilmiş. Abone olursanız çok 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 sev- sevinirim gençler. Bir de e, bayağıdır kanala video atmadığım için gençler algoritmada destek olmak istiyorsanız da gençler bol bol yorum yaparsanız, bol bol videoyu paylaşırsanız ve like ve abonelik zaten onları biliyorsunuz. O kadar hızlı konuştum ki şu an tuhaf. Şimdi gençler yavaştan tanıtmaya başlayalım. Oyunun gençler ilk başta size şu mantığını anlatmak istiyorum. Her şeye hani bloklara falan geçeceğim, itemlere geçeceğim birazdan da. Gençler öncelikle bu e, biyomun hikayesi şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi karanlık böyle siyah beyaz bir yapısı var. Biyomda gökyüzü siyah, ağaçlar böyle çimler gri tonlarında falan filan. Bu şekilde bir yapısı var gördüğünüz gibi, iç karartıcı bir yapısı var. Hikayeye göre gençler öncelikle şöyle anlatayım. Bu biyomda gençler normalde bu dünyada, normal dünyanızda bu biyomu bin blokta bir, iki bin blokta bir doğduğunuz yerden altı yüz blokta bir falan bulabiliyorsunuz. Hani aşırı nadir bir biyom değil fakat böyle büyük biyom bulmak o kadar kolay da değil, şansınıza bağlı. Ee, ben de işte bu şeyi e, neydi onun adı? Böyle bir atmosfer olmasını istediğim için gençler bu dünyadaki biyomunda e, bu portal yapılarından bulabileceksiniz gençler. Bakın göz efektleri falan fışkırıyor içeriden. Bunu nasıl açacağınızı da birazdan göstereceğim gençler sizlere de. Şimdiki konumuz bu değil. Ee, birazdan yapısını göstereceğim gençler sizlere. Ee, etrafta böyle portal yapıları spawn olacak gençler. Hani Minecraft'ta nedir, bozuk nedir portalları çıkabiliyor ya dünyada. Onlar gibi eskiden kalma portallar çıkacak. Sağlam şekilde çıkacak. Ama aktif değil yani. Sizin açmanız gerekecek. Neyse. Bu biyomda çıkacak gençler bu portallar. Hani zamanında, eski zamanlarda bu portal zamanında açılmış ve içerideki lanetli karanlık dünyaya zamanla yayılmış gibi bir atmosferi var. O yüzden de normal dünyada da böyle bir biyomu var ve normal meşe ağacı şeklinde ağaçlar, fark ettiğiniz üzere normal meşe ağaçlarını yayıp da yayılıp da karartmış gibi bir havası var burada. Kendi dünyasında ağaçlar, yapılar falan çok daha farklı olacak gençler. Çimler mimler yine aynı da ağaç yapıları falan daha farklı, böyle kocaman palmiye ağaçları gibi e, bir havası var. Oraya da birazdan gideceğiz gençler. Şimdi öncelikle sizlere e, şunu da söylemek istiyorum. Bu dünyanın altında Minecraft kendi dünyasında gençler full E, aşağı altındaki taşlar bu kara taşlar olacak gençler. Full kendi evreninde ya yeraltı taşları full bu taşlardan. Eksi altmış dörtten e, altmışıncı yüksekliğe kadar bu taşlar oluşuyor gençler. Full bu taştan oluşuyor dünya. E, bu kendi biyomunda da gençler normal Minecraft taşlarının arasında tek tük bu kara taşlardan oluyor böyle. Yani tek tük dediğim bayağı fazla gene de hani her yer ondan değil, öyle söyleyeyim. Hani zamanla yayılmış gibi ya, her yere yayılmamış. Yani yer altına daha az yayılmış gibi bir havası olsun istedim. Şimdi orayı da bir göstereyim sizlere. Evet gençler, şu anda gördüğünüz şekilde e, izleyici moduna geçtim ve bu şekilde gösteriyorum. Bakın normal taşların oluştuğu yerde derin taşların yerine de oluşabiliyor. Böyle tek tük gençler bu e, kara taşlardan oluşuyor dünyanın altında ve aralarında da gençler oyuna yeni eklediğim maden türünü bulabiliyorsunuz. Yeni eklediğim maden türü de gençler kara metal diye bir e, metal türü. Elmasla demirin arasında bir güce sahip fakat netherite'dan e, netherite'den sağlam değil de netherite'la elmas arasında dayanıklılığa sahip kırılabilirlik olarak e, şey olarak da güç olarak da elmasla demir arasında bir malzeme. Onun mantığını e, dengelemek için böyle yaptım. Niye öyle yaptığımı birazdan anlatacağım. Bakın gençler, o yer altında çıkan madenin de cevher hali burada böyle bir görüntüsü var. Normal taş görüntüsünün içinde hafif daha açık gri tonlu böyle bir e, yapısı var. Bu da bu cevherden çıkan bloğun yapımı. O da bu şekilde yapılıyor. E, kırdığınız zaman da kırık taş olarak çıkıyor gençler. Bu şekilde şöyle çıkıyor. E, bu da e, evrenin gençler odunlarının e, şey, ağaçların odun hali. Ağaçların kendi hali de şu şekilde kütük. İçi de bu şekilde gençler, gördüğünüz gibi. Böyle bir yapısı var. E, bunlar ağaçların dalları gençler. Bu şekilde dallı budaklı bir tekstür yaptım bunu. Arkasını simsiyah yaptım. E, arkası şeffaf da olabilir bu arada. E, modu şey yapacağım zamanlarda onu da söyleyeceğim zaten. Bu da tahta hali gençler. Odunu tahtaya çevirdiğinizde bu hale geliyor. Daha böyle benekli, beyaz beyaz, daha böyle bozuk, hani karmaşık bir yapısı var ama tahta olduğunu az çok kestirebiliyorsunuz yani böyle. Bu da gençler kendi evreninde çıkan kumları. Yani bu evrenin içinde kendine özel bir çöl biyomu da var gençler. Onun kumları. Bu da kum taşları. Bu da bu evrenin çimleri, daha böyle sakallı bir yapısı var. Bu da gençler kara çalıları, yani normal çimin yukarıya doğru uzayan versiyonları. Böyle bunun da karmaşık bir yapısı var. Hani böyle daha kıvırcık gibi bir e, tipi var. Bu da bu şekilde. Bu da toprağı gençler. Hemen şuranın altında gördüğünüz gibi toprak. E, bu da normal kara toprağımız gençler. Dünya oluşumunda e, hem de bu biyomun oluşumunda bu şekilde. Şimdi gelelim eşyalara diyeceğim de ondan önce gençler e, şunu da söyleyeyim. Bakın bu tahtadan çit, merdiven ve slab yapabiliyorsunuz, yarım blok. Aynı şekilde bu kırık taşları gençler pişirip, bu arada bu kırık taşlar sağlam, normal taşlara göre çok daha zor pişiyorlar. Bakın hatta sizlere de göstereyim gençler, buraya bir tane koyuyorum. Normal fırında bu hızda pişiyor. Bayağı yavaş pişiyor ve maden daha yavaş pişiyor gençler. Hani kırdığınız maden çok çok daha yavaş pişiyor, onu da söyleyeyim. Bakın bu kadar yavaş pişiyor. Maden fırınında da pişirme ekledim buna. Normal taş bildiğiniz gibi Minecraft'ta madende maden fırınında pişirilmiyor. Fakat bunda pişirilebiliyor gençler.
Ee, bu şekilde iki kat daha hızlı pişiyor bundan. Ama gene yavaş pişiyor yani. Aşırı hızlı değil gençler. Bunu da böyle göstereyim dedim sizlere. Ee, işte normal taşları düz taşa çevirip gençler crafting table'a şu şekilde göstereyim sizlere de. Crafting table'a şu şekilde koyduğunuz zaman bu tuğlaları elde ediyorsunuz. Ee, tuğlaları da gençler işte üçlü dizdiğiniz zaman altı tane bundan veriyor. Merdiven şeklinde dizdiğiniz zaman dört tane bundan veriyor. Klasik Minecraft merdiven ve slab yapılışı şeklinde. Onların yapılımını o kadar göstermeme gerek yok. Video aşırı uzamasın diye gençler. Bunlar bu şekilde. Şimdi gelelim silahlara, itemlere, eklediğim şeylere gençler. Burada bakın canavar yatıyor bir tane. Ona da geleceğim birazdan. Gençler e, öncelikle oyunun kendi tahta türüyle yaptığımız daha sağlam bir çubuk var. Oyunun ağaçları da daha sağlam. Bu arada oyunun ağaçlarını, taşlarını sadece demir kazmayla elde edebiliyorsunuz. Yani taş kazmayla, tahta kazmayla veya elinizle alamıyorsunuz. Hepsini elmas, aman ne elmas lan, demir kazmayla kırabiliyorsunuz gençler. Yani minimum demir eşyalarınızın olması lazım bu biyomu lootlayacaksanız, onu da söyleyeyim sizlere. Neyse, kendi odunundan gençler yapılan bir çubuk var. Normal çubuk şekliyle aynı yapılıyor zaten. Bunu o kadar da detaylı anlatmama gerek yok. Bakın normal çubuğu burada bu şekilde. Ee, cevherini de kırdığınız zaman gençler bu ham kara metali elde ediyorsunuz. Bakın bunun da pişme hızı şu şekilde. Normal fırında normalde bu pişmeyecekti gençler de. Ee, dedim pişireyim yani yavaş pişsin ama pişsin dedim. Bayağı yavaş pişiyor bu arada. Şimdi bir tane daha alalım senden şöyle. Maden fırınında gene iki kat daha hızlı pişiyor gençler. Bu şekilde. Ama gene pişmeleri yavaş çünkü bunlar sağlam malzemeler. Ee, bunu pişirdikten sonra gençler bize kara metal parçacıkları veriyor. Bu kara metal parçacıklarını da crafting table'da şu şekilde dikdörtgen şeklinde dizerek kara metalin kendisini elde edebiliyorsunuz gençler. Kara metali de elde ettikten sonra bundan da alalım. Şöyle sizlere bir kopyalayalım hatta şu şekilde. Ee, craftlanışlarını, itemlerini göstereyim. Kılıç gençler altı buçuk vuruyor. Elmas kılıçtan sıfır beş daha az. Demir kılıçtan sıfır beş daha fazla vuruyor. Ee, hemen onun da craftını gösterelim. Buraya bir tane çubuğu koyuyorsunuz gençler. İki tane böyle koyuyorsunuz. Kenarları daha keskin olduğu için, sivri olduğu için kenarlarına ekstradan sivrilik için parçacık koyuyorsunuz gençler. Şuradaki sivrilikler için. Ve kılıcı elde ediyorsunuz. Şimdi hani bu bu kadar dayanıklı, ateşte yanmayan bir maden. Bu arada evet onu da göstereyim hemen sizlere. Buradan e, bir çakmak alalım. Gençler gördüğünüz gibi ateşte, lavda da yanmıyor aynı şekilde. Yanan itemler değiller. E, elmastan daha sağlamlar. Sağlamlık olarak elmastan çok daha iyiler gençler. Daha dayanıklılar yani. E, Netherite kadar dayanıklı değiller ama elmas kadar da az dayanıksız değiller. Yani elmas elmastan iki yüz kullanım falan daha fazla hakkı var, öyle söyleyeyim sizlere. O şekilde bir dayanıklılığı var. Fakat siz şimdi soruyorsunuz hani ben bu direkt elmas bulurum yani ben niye direkt bu itemi yapayım ki diye e, düşünebilirsiniz. Bunun avantajı şu gençler. Kendisi altı buçuk vuruyor. Fakat iki saldırı hızı var. Yani aşırı hızlı saldırılar yapabiliyorsunuz.
Keskinlik olarak o kadar keskin bir malzeme değil. Dayanıklı malzeme. Aynı zamanda da hafif bir malzeme olduğu için yapılan itemler hızlı gençler. Bu da bu şekilde. Şimdi gelelim baltasına. Baltası da gençler klasik balta şeklinde yapılıyor. Fakat buraya ekstradan bir tane arkasının sivriliği için gene parçacık koyuyorsunuz. Baltasının damage'ını aynı bıraktım çünkü hızını arttırdım gençler. Normal balta sıfır nokta dokuz atak speed'e sahipken bu bir nokta iki atak speed'e sahip ve e, çok daha hızlı saldırılar yapabilirsiniz. Aşırı güçlü olmaması için de bunu da diğer Minecraft baltaları gibi klasik dokuz vurmasını vurması şeklinde ayarladım gençler. Kazması da var gençler. Kazması normal kazma yapar gibi yapılıyor. Ekstradan bir özelliği yok. Bunun kazma, bu arada hepsinin, yani baltanın da kazmanın da kazma hızı elmasla demirin arasında gençler. Yani tam arada bir kazma hızına sahip. Demir kadar yavaş da kazmıyor, elmas kadar hızlı da kazmıyor. Hız olarak da ikisinin arasındalar tam. Hatta bunu da göstereyim sizlere. Bakın şimdi survival'a geçtim gençler hemen. Bakın kazma hızı bu şekilde, gördünüz mü? Hani böyle belki çok ayırt edilemiyor olabilir ama demirden daha hızlı, onu söyleyeyim. Ee, dayanıklılık olarak da dediğim gibi, ne oluyor lan, bildirim falan geliyor. Dayanıklılık olarak da dediğim gibi ee, elmastan daha iyi, netherite da elmas arasında bir dayanıklılığa sahip bütün eşyalara gençler, onu da söyleyeyim. Şimdi geldik buradaki canavara. Burada bir savaş çekicimiz var gençler. Böyle üç boyutlu bir model. Bunu özel olarak modelledim, şey yaptım. Bu gençler e, craft edilebiliyor fakat e, sapını gençler özel olarak sandıklardan bulmanız lazım, etrafta çıkan yapılardan. O yapılara da birazdan geleceğim gençler. Kendi evreninde gösterdikten sonra etrafta çıkan yapıları göstereceğim sizlere. Bu arada tasarım blokları olarak da ekstradan kendi sandığımı ve kendi ışık bloğumu ekledim. Bunun şu an içinde tekstür yok. İçi bunun animasyonlu e, efekt dönecek böyle içinde. Animasyonlu bir e, ışık yayacak etrafa. Işık yayması olarak da gençler şeyden e, meşaleden daha loş bir ışık yayıyor. Onu da göstereyim. Mesela gençler meşale. Ha bu biyomda belli. Ha gece görüşü var lan, doğru. Lan neydi onun komutu? Effect clear. Hemen şuradan clear çekelim. Gençler bakın meşale bu kadar aydınlatırken burayı, bu daha loş aydınlatıyor. Böyle bir aydınlatma şekli var. Kendi sandığı da gençler normal Minecraft sandığına göre daha büyük. Yani çift sandıktan daha küçük ama e, daha böyle koyu renk bir teması var bir de gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir temaya sahip ve normal sandıktan çok daha büyük e, kapasite. Normal sandık üç slot ya yani üç satır. Bu ekstradan iki satırı daha var. Bu da bu şekilde. Şimdi gelelim savaş çekicinin özelliklerine gençler. Savaş çekicimiz e, tam onu anlatıyordum, gene konudan konuya atladım falan da. Savaş çekici gençler bir vuruş e, hızına sahip ve on altı vuruyor gençler. Yani vuruş hızı düşük fakat kendisi aşırı güçlü ve kendisi normal diğer bu itemlerden daha dayanıklı gençler. Çünkü ekstradan bir kullanılan metal var burada. E, bunun Kullanımı da gençler hani kazma olarak da kazma yerine de kullanabiliyorsunuz. Dayanıklılık olarak da e, normal bu itemlerinki bin yedi yüz elli iken kullanım hakkı bununki bin dokuz yüz elli, yani iki yüz daha fazla. Daha dayanıklı bir yapısı var. Onu da söyleyeyim dedim. Bunun craftını da göstereyim gençler. Bunun Mineshaft'e benzer gençler yapılar çıkacak etraftan. Bu yapılardan gençler savaş çekici sapı elde edebileceksiniz. Bununla da savaşabileceksiniz gençler. Kendisi üç vuruyor fakat iki buçuk atak speed'e sahip, yani hızlı hızlı bununla da böyle böyle savaşabileceksiniz. Bunun da dayanıklılığı bin dokuz yüz elli. Ee, yani çekiç yapana kadar bununla da hızlı saldırılar yapmak için kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim bunun craftına gençler. Öncelikle bize buradan e, kara metal bloğu lazım. Sonra e, bunlardan lazım gençler. Bunları gençler şu şekilde birleştirerek kara metal bloğu elde ediyorsunuz. E, savaş çekicini crafting table'ın altına koyup üstüne de gençler e, dur lan, üstüne de bloğu koyup gençler kenarlarına da şu şekilde e, bu kara metallerden koyup şu köşelere de gençler, yani şu iki köşeye de parçacıkları koyarak bu çekici elde edebiliyorsunuz gençler. Ama dediğim gibi sapını özel olarak şansınıza bulmanız lazım. Ee, bu da kendi su türümüz gençler. Kendi evreninde olan suyu bu şekilde, böyle daha açık gri renk bir tonu var. Bu şekildeydi bu da. Kendi Minecraft dünyanın suyu gençler, Minecraft suyunun aynı tekstürüne sahip, sadece rengini e, siyahlaştırıyor bu biyomda olduğunuz sürece. Kendi evrenindeki suyu bunun ya böyle farklı. Şimdi geldik gençler, bu portal yapıları bulacaksınız demiştim ya bu evrene geçiş için. Bu portal evrenlerinde, bu portal evrenlerinde lan bu portal yapılarının önlerinde çıkan şu sandıktan gençler şansınıza karanlığın gözünü bulabilirsiniz. Ama bozuk bir şekilde, rengi beyaz gördüğünüz gibi. Bunu tamir etmeniz gerekiyor. Bunu tamir etmek için de gençler aynı şekilde öyle şey bir pahalılığı var. Şuradan şunu alalım. Şöyle kopyalayalım. Bunu ortaya koyup şimdilik bunun craft'ı böyle metalle, farklı bir itemle tamir edeceksiniz daha sonra gençler. Şu anlık bu böyle. Bunu bu şekilde tamir ediyorsunuz gençler ve birkaç kullanım hakkı var bu arada. Tek seferlik değil. Çakıp portalı aktif edebiliyorsunuz. Portalın içinden de gördüğünüz gibi göz efektleri fışkırıyor. Şimdi ben evreni de göstereyim gençler. Evrende normal böyle bir biyomu var. Ağaçların farklı olduğu bir de çöl biyomu var. Oraları göstereyim. Ee, ondan sonra e, e, çıkan etrafta çıkan oluşabilecek şansınıza bulacağınız yapıları göstermeye geçeceğim. Onları daha moda eklemedim gençler de. E, hazırlık aşamasında onlar yetişmedi. O yüzden onları e, kendi dünyamda tasarlamıştım. Orada göstereceğim sizlere. Ha bu arada şunu da söyleyeyim evrene geçmeden önce. Bu madenlerin bu dünyada çıkma olasılığı altından e, birkaç şey daha kolay çıkıyor gençler. Altının çıkma zorluğundan bir iki tık daha kolay çıkıyor. Ama sadece dediğim gibi bu kara taşların arasında çıkıyor bu biyomda. Kendi evreninde en değersiz cevher bu gençler. Her yerde bundan çıkıyor. Şimdi birazdan göstereceğim zaten.
Evet, şimdi kendi evrenindeyiz. Fakat diyorsunuz bura niye bu kadar karanlık? Burada da devreye şu giriyor gençler. Siz bu portal yapılarını kendi evreninizde, kendi evreninizde olan dünyadaki biyomlarda bul- bulacaksınız ya. Bu bulduklarınızın içinden gençler bol bol size gece görüş iksiri de verecek. üç dakikalıklardan, beş dakika, şey sekiz dakikalıklardan bol bol çıkacak. Siz bunları bularak kendinize basa basa bu evrende öyle ilerlemeniz lazım. Yoksa gördüğünüz gibi hiçbir yere gidemezsiniz. Hem aşırı yoğun siyah bir sis var, hem de karanlık, yani gün ışığı ulaşmıyor buraya. Güneş ışığı diye bir şey bu evrende yok. Evet, şimdi ben kendime gece görüşünü verdim gençler. Çanklarım ikide bu arada. Orijinal Minecraft'ta test etmediğim için şu an kastırabiliyor. O yüzden e, böyle. Çankları bir arttıralım. Şöyle bir tık daha arttırdım gençler. Çok da arttırmaya gerek yok. Videoda kasmasın şimdi. Bakın kendi evreninin ağaçları bu şekilde gençler. Gördüğünüz gibi palmiye gibi böyle daha kalın gövdeli, daha büyük bu tarz ağaçlar çıkıyor gençler gördüğünüz gibi. Bazen böyle daha böyle daha antik, daha büyük ağaçlar da çıkabiliyor ekstradan. Çift e, dallı mallı falan böyle ekstra. Bu şekilde. Şimdi gençler e, bu evrendeki şeyin çıkma olasılığını göstereyim sizlere. E, bu evrende şu kara metal cevheri ne kadar çok çıkıyor onu göstereyim. Bakın gençler, burada bulduk mesela. Burada var, burada var. Şu an buranın yer altındayız. Burada var, burada var. Bakayım. Bakalım buralarda daha çıkmamış. Bak burada var. Bu kadar sık çıkıyor gençler. Yani buradan steklerce toplayabilirsiniz. Zaten kırdığınız zaman, kırdığınız şeyi pişirdiğiniz zaman parçacık elde ediyorsunuz. Ekstradan onu ingot haline, yani külçe haline sizin getirmeniz gerekiyor. Crafting table'da craftlarını hepsini gösterdim zaten. Ee, bu şekilde gençler. Şimdi buranın bir de çöl biyomunu göstereyim sizlere. Evet, buranın çöl biyomu da bu şekilde gençler. Hani böyle kendi kumu, havada sürekli bir kum partikülleri uçuşuyor. Sürekli böyle yağıyor gibi buraya. Yer altında da yağıyor aynı şekilde madenlerinde. Full kumdan gençler. Buranın yeraltı da kum taşı şeklinde oluşuyor. Buranın kum taşında çıkan özel madenler de ekleyeceğim. Bu evreni bu kadar gençler. Şimdilik bu kadar ekledim. Önce öncelikle normal dünyada çıkan biyomunda oluşan yapıları falan ekledikten sonra kendi evrenini yapmaya geçeceğim. Daha bir sürü yeni maden türleri falan ekleyeceğim. Ee, öyle de siz göreceksiniz. Bu arada normalde burada atmosfer beyaz oluyor da ben de şu an niyeyse olmadı. Bir Game Mode Creative'e geçsem yer mi? Şu an burada niye siyah bilmiyorum, ben onu ayarlamadım mı lan acaba? Normalde burada gençler hava beyaz oluyor da e, havanın rengi değişiyor yani. Neyse işte öyle. Burası da bu şekildeydi gençler. Şimdi e, oyunda oluşacak yapılarda e, nereden ne bulacağınızı göstereyim sizlere. Yapıların e, kendi tasarladığım, hani etrafta çıkacak yapıların içinden çıkan şeyleri göstereceğim sizlere. Az çok anlattım da zaten yapıların kendisini de göstereyim diye yani gençler. Onlar diğer dünyamda tasarladığım özel dünyam var gençler orada. Şimdi oraya geçelim, onları da göstereyim, sonra videoyu bitirelim.
Gençler ne kadar düzgün anlatabildim modu bilmiyorum bu arada ama elimden geldiğince az buçuk anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Ha bu arada ben kendi zırhımı göstermeyi unuttum lan. Burada görünce aklıma geldi. Gençler kendi e, burada zırhımız da var. Onu da göstereyim sizlere. Bu zırhın yapılışı da normal ingotlardan normal zırh şeklinde yapıyorsunuz. Gençler aynı şekilde bunlar da ateşten sizi e, ateşte yanmıyor bunlar da aynı şekilde. Ondan sonra başka ne özelliği var? Şöyle göstereyim gençler. Game Mode Survival diyelim hemen. E, zırhların kendini e, karakterimizi koruma şekli sekiz buçuk zırh. Yani normal demir zırhtan e, bir daha fazla, elmas zırhtan bir buçuk daha az. Fakat sağlamlık olarak elmastan daha sağlam setler gençler bunlar. Bu arada bu koruması beni dokuza da çıkartabilirim bunu. Şu an sekiz buçuk ama dokuzda yapabilirim, haberiniz olsun. Şimdilik koruması bu şekilde gençler. Bunlar da yeni zırhlar. Ee, böyle onu da göstermeden geçmeyeyim dedim. Hani bu şekilde bir dizaynı var bunların da, şöyle iyice incelerseniz arkadan önden. Bu şekilde bir tasarımı var gençler. Niye akşam oluyor ya? Bir time set day çekelim. Bu şekilde. Evet. Şimdi gençler tasar e, şeyde şunları da anlatmaya başlayalım. Şimdi gençler bu etrafta dağların içinde bulabileceğiniz bir yapı gençler. Mineshaft gibi. Ee, bura, bunlar zamanında eskiden böyle atalarımız zamanında bunları bu evren hani bu portaldan dünyayı ele geçirmiş de bu ağaçlar maaşlar değişmiş ya. Bu ağaçları, taşları, malzemeleri toplayıp yer altındaki materyalleri çıkartılan yerler olacak gençler. Bakın bu küçük odalarda taşlar, madenler e, falan bulabileceksiniz. Bunları da oyuna eklememe sebebim de bu şu bu arada gençler. Bu dekorasyon bloklar eklemeye devam ediyorum ben moda her gün. O yüzden hani ekledikçe buraya da tasarımsal bir şeyler ekliyorum. Sürekli moda ekle çıkart, moda ekle çıkart diye uğraşmayayım diye daha eklemedim. O yüzden şu an kendi dünyamda gösteriyorum yani. Neyse buralardan işte gençler yer altından kendi taş türlerini, maden cevherlerini falan çıkartıp bu ortada depoluyorlarmış gibi bir havası olacak. Bunlar gençler böyle top şeklinde zamanla üstü kapanmış doğal şartlar nedeniyle gibi bir e, havası, bir atmosferi olacak gençler. Siz dağının içine kazıp gireceksiniz buraya. Onu da oyuna eklediğimde daha güncelledikçe modu videosunu çekeceğim gençler eğer isterseniz. Orada iyice anlarsınız zaten. Bunların içinden de gençler çekiç sapını işte şansımıza bulmamız gerekiyor demiştim ya. İşte buradaki sandıktan şansa bulacaksınız. Buranın içinden full madenler ve şansınıza göre çekiç sapı çıkacak gençler. Bu sandıkların içinden çıkan şeylerin ihtimallerine göre hani bir sürü varyasyonu olacak. Şansınıza bulursanız gençler çekiç sapını bu sandıklardan bulacaksınız. Bu sandıklardan birkaçında çıkma şansı olacak. Aynı şekilde gençler portal yapısının da prototipi şu şekilde. Bunu e, daha bugün yaptım. Böyle şu anlık yalandan yaptım yani, belki böyle olmayabilir. Bu portal yapılarının da önünde bu sandıklardan bulacaksınız gençler. Dediğim gibi videoların video videoların videonun başında anlatmıştım. Bunların içinden de bu bozuk karanlığın gözünü alıp tamir edeceksiniz ve bol bol gençler gece görüş iksirleri çıkacak. Bu sandığın her varyasyonunda bu şekilde lootlar çıkacak. Yani amaç katacak mod sizlere, anladın mı? Sadece yeni item var, istersen yaparsın istersen yapmazsın değil. Modu oynamak, ilerlemek istiyorsan keşfetmen gerekecek. Bu yüzden böyle bir olay yapmak istedim gençler. Videomuz buraya kadar olsun. Dediğim gibi bu sandıkların, bu içlerinden çıkan eşyaların falan bir sürü varyasyonu ihtimali olacak. Siz onlara göre bulacaksınız. E, ileride bundan belki bir ay, iki ay, belki birkaç hafta sonra tekrardan e, modumun videosunu çekerim. Yeni maden türleri ekleyeceğim. Bu yapıları oyuna ekleyeceğim. Yeni dekoratif bloklar ekleyeceğim. Kafamda daha şeyler var. Yeni bir evren daha düşünüyorum bu arada. Onu da ekleyebilirim. Haberiniz olsun. Yeni evrene de işte sadece bunun bu portaldan geçtiğimiz evrende de çıkan özel madenler olacak. Onları da ekleyeceğim. Ee, onları da ekledikten sonra tekrardan videosunu çekerim eğer siz de beğenirseniz ve isterseniz. Gençler hani o kadar çok şey ekledim ki anlatırken hani en ufak detayına kadar anlatmaya çalışıyorum ne mantıkta eklediğimi. Daha hala bana anlatamamışım gibi geliyor düzgünce ama umarım anlamışsınızdır. Ee, izlediğiniz için sonuna kadar izleyenler cansınız bu arada. Video bayağı yarım saat falan oldu. Neyse, kendinize iyi bakın gençler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Modun e, yeni sürümlerinde görüşmek üzere. Diğer videolarda da aynı şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.